Herkes kendini bilme derdinde. Çok güzel. Peki alttan şöyle bir laf vursak ya onlara. Kendini bilme derdinde misin? Bir şey olma derdinde misin? Talip der, hakka talip olduğunu düşünür. Yolculuğa böyle başlar. Sonra manevi hallere talip olur. O yüzden de hep şu cümleyi söylerler. Talebena ve cebana. Neyi talep ediyorsan olsun sen. Gerçekten kendini bilmeyi talep ediyor musun? O zaman hadis peygamberimizden geliyor. Mübarek söz. Kapında belaya hazır bekle. Söz güzeldir. Yalnızlık Allah'a mahsus diye. Yalnızlık insanı kamillere de mahsustur. Sirkelen, dinlediklerinle, duyduklarınla, ezel aleminden sana fısıldanan her şeyle bir kendine gel. O zaman gel, ben seni muhatap alacağım. Hazreti Pir diyor ki kalbin yanacak bundan dolayı, nefsin ise tekrar yapmayı isteyecek. Ama sen yapmayacaksın. Var mısın diyor. O arıyor ki kalbi parça parça olmuşla sohbet edeyim. Bana çok adam lazım değil. Bana gelsin, olsun ve gitsin. Kocaman bir soru işareti. Kendisinden çok ciddi derecede korkan, değil mi? Ama kalp derinleştiğinde yaralarının kaynağını anlamaya çalışan insanlar kim? Cesur insanlar.